Tam bir daha. Bu niye beni görmedi? Wow. Öldüm galiba. Hayır, çok kötü yerdeyim. Adam çat yukarı çıkmış. Sen nasıl çıktın lan oraya? Oğlum şu yukarı çıkma olaylarını kapatmaları lazım ya. Çok saçma. Öldü galiba. Evet, cover'ım gitti, süper. Niye kaldırmadı lan onu? Ha, içine girdim. Bir dakika. Her, sürekli onlar mı çıkacak? Biraz da biz çıkalım. Çıkamadım. <laughs> Kafayı şuraya vurduğum zaman ittiriyor beni. Delta'nın acilen custom crosshair'ı getirmesi lazım abi. Custom crosshair de mühim değil ya. Daha önemli şeyler var. Ondan önce.
Ya ben nereye tak? Çekil şuradan ya. Kırılmıyormuş o. İkidir şu aptal şeye takılıyorum. Oo tabii pardon abi. Özür dilerim abi. Adam shotgun kullanıyor, yirmi metreden tek atıyor. Tabii. Pardon abi. Böyle bir şey, bir de böyle bir şeyimiz var, doğru. Adamı vuramadım, inanılmazım. Buradan capture alamıyoruz mu? Kırsak şurayı. Senin neyse. Bugün koyacak mısın? Yok koyma. Evet peki koymamayı seçtim. Anlıyorum. Crosshair V iki programı yükledim özellikle. <laughs> Sorununu kendin çözebiliyormuşsun. Adamlardan istemene gerek yok. Ama bu işte bu oyun tamamen bir sorun. Bunu nasıl çözeceğiz? Bunu bir şey yükleyerek çözemiyoruz maalesef. Abi saçmalık. Önce ben sıkıyorum, adam beni öldürüyor ya. Bir tane mermiyi de saymamış zaten. dörde üç diyor. Ya inanılmaz ya gerçekten. Başka bir şey demiyorum. Evet. iki yüz metreden öldük mü? altmış metreden öldük, süper. Şimdi ne oluyor? Sniper. Süper. Adam anlamadı bile. Dönüp tepki bile gösteremedi. Öldürüyor lan bu beni.
Şey de çok saçma. Yere reconların koyduğu ve haritayı özellikle spotlama olayı falan. Yani bak mesela şu, nerede o? Bak benim haritam mesela adamları görebiliyorum. Bu olay da çok saçma. Onu da kaldıraması lazım bu oyundan. Anlıyorum abi. Peki. Medik var mı? Yok. Dostum B F altı. Kesinlikle kod değil B F altı. Delta daha çok B F'den B F bu arada. Üzücü bir şekilde söylüyorum ama öyle. Hı. Evet, kendimi öldüremiyorum şu an. Güzel. Free to play o da yok. Güzel. Bu adam he, hep orada mıydı? Ha yok. Beacon varmış.
Aslında kod yapmaya çalışmışlar ama bakmışlar kod kadar iyi yapamamışlar. Sonra demişler ki B F altı. Biz buna class ekleyelim, B F altı yapalım. Bence güzel. Mantıklı. Ne oluyor oğlum? Evet. Power'ım yine gitti. Arkamda. Oyuna field upgrade gelecek gibi. Gelecek gibi mi? Zaten gelecek ki field upgrade olarak şey gelecek. Mesela bak. Boşluklar var zaten. Hepsinde öyle. Bunlar gelecek. Aralarından seçiş yapar. Seçiş yapacağız. <clears throat> Düşman ne? Değerlendir. Yeşil olunca düşmanla kırmızı. Ekrandaki şeyi mi diyorsun? Hitleri mi diyorsun? Ben adamı vurduğum zaman yeşil, kırmızı olduğu zaman ölüyor. Şey renkleri diyorsan. Daha belirgin yap- yaptım ben. Ya be- benim için öyle. Sana kalmış. Sen istersen beyaz kullanabilirsin. A- anlayabileyim diye yani adamı vurdum vurmadım mı smoke içinden falan. Smoke içinde beyaz yani. Beyaz beyaz çok belli olmuyor. Mesela bu tarz yerde. Az önce beyaz olsa yani a- ayırt edemeyebilirsin. Headshot'ta başka renk oluyor oluyor, oluyor. Hepsini custom yapabiliyorsun. Hepsini ayarlayabiliyorsun. Mesela H U D'ları falan ayarlayabiliyorsun ki ayarlarım zaten benim mor, pembe. Her şeyi yapabiliyorsun. Bütün Battlefield oyunundan, çoğu Battlefield oyununda var bu olay. Bu özellik.